Herkese selamlar. Bu bölgeye uzun zamandır gelmiyordum. Burada dağ çileği marmelatı yapmıştım. Burada düzeneklerim falan vardı. Geçen videoda domuzdan bahsetmiştim. Yaralarını nasıl iyileştireceğinden. Bu hafta yine görüyorum ki buralarda beslenme amaçlı toprakları eşelemiş, havalandırmış. Domuzlar bulunduğu bölgede hemen hemen her şeyi tüketebilen bir hayvan olduğunu biliyorum. Burada da meşe palamutu örneğini görüyoruz. Bu alanda genelde meşelik olduğu için meşe palamutlarını toprağa giren, karışan meşe palamutlarını karıştırarak bulup yediğine şahit oluyoruz. Bu şekilde.
Eline sağlık, 10 numara olmuş.
Bizim için uzun bir aranın ardından doğada beraberiz. Bu hafta konuğum da vardı. Sevgili Ömer abim. Kamera arkasında da Tahir vardı. Bu hafta kamera önüne geçti. Onunla beraber yemek yedik. Doğayı da bayağı özlemişiz. Özellikle Ömer abi burada iş arkadaşım. Uzun zaman sonra doğaya geldi. Bizimle beraber. Ona söz vermiştim. Bu hafta sözümü tuttum. Ona da teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Var mı Ömer abi bir şey demek istiyor musun?
Her şey için ellerine sağlık. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Bir önceki videoyu izlemeyenler için söyleyeyim. Şu an Montenegro'dayım, Karadağ'da. Türkiye'de alışık olduğumuz şeyleri burada da görmek ayrı bir keyif veriyor. Hayvanlar olsun, ağaçlar olsun. Buranın ormanlarında yürümek, yemekler yapmak, yürüyüş yapmak ayrı bir keyif veriyor. Bir sonraki videolarda, bir sonraki keşiflerde, bir sonraki heyecanlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.